Lodos, modos bir türlü kış uykusuna yatamamışlar. Havalar çok sıcak geçti diye. Yani bir de soğuk geçse ne yapacaksınız? Yani sıcak geçiyor, uykumuz kaçıyor. O yüzden yani. Onların kaçıyorsa biz de yani biz de canlıyız yani. Bizim de kaçar uykularımız bu durumda. Şimdi dolayısıyla iklim değişiklikleri, bu şeyler falan her şey etkiliyor bizi arkadaşlar. Dolayısıyla ama ekonomik bir şey durum daha tehlikeli. Önümüzdeki dönemde %70 ila 75 enflasyon hesaplanandı. Ha, işler değişir. Amerika, Amerika hepsi para basmaya geçerse abi herkes basıyor. Herkeste enflasyon var demediler mi? Ha, şimdi herkeste enflasyon var yine derler, yine basarlar. Onun için yani biraz böyle şeyli gitmekte fayda var. Yani piyasa böyle kararı verildi artık ekonomi böyle falan. Ben hiç inanmam. Yani hayat boyunda inanmadım. 50-50 inanın ya da. Yani tamam abi her şey dedikleri gibi olacak falan. Yok öyle bir şey. 6 ayda bir, 3 ayda bir bütün rotalar değişiyor. Tamam mı? Bütün planlar değişiyor, şartlar değişiyor, koşullar değişiyor. Bak işte %15 düşürmeyecek, hayatta düşürmez derken %15'e çıktı. Bugün %30'a çıktı Amerika'nın faizinin düşeceği. Şimdi düşürürlerse de ne olacak? Piyasalara hareket gelecek. Faizler düştü. Bizde de şu anda şey hazırlıkları var biliyorsunuz. Açalım abi kredileri, ev satışları durdu, kimse bir şey alamıyor. Kiralara hiçbir faydası yok. Çünkü yani ben geçen gün biliyorsunuz şey dendi, 2500 liralık kira insafçısıca 7500'e çıktı. Ben sabahleyin belli yerlerde kira inceledim. Bir oda bir salon evler. Bir oda bir salon evler. İstanbul içinde bakıyorum. 15 bin, 16 bin, 17 bin istiyorlar. Nerede 7500? Öyle ev sahibini bul. Git alnından öp yani hani 2000'den 7000'e çıkaranı. Yani şimdi öbürü de zaten ne yapacak? 8000'den 15.000'e çıkaracak. Yani içinde bu ortamda çünkü adam haklı, evin fiyatı öyle artmış. Evin fiyatı da artmış. Evler de şeyde. Şimdi bakın hazır durgun arkadaşlar, size eksi faiz konusunu işliyorum. %50 ile verdim bankaya diyorlar değil mi? Bir yıllık, bu 6 aylık hesap değil, seçime kadar değil. Yıllık %50, 47 işte veriyorlar yeni hesap açanlara. %50, 50 daha iyi yuvarlak hesap. 1 milyonlu 1,5 yapacağız senin diyor. Güzel var diyelim paran. Hani borcun morcun yok, paran da var. Bir de bankaya koydum, 1,5 oldu. %40 vergilenme ihtimali döviz cinsi mi? Yapmazlar. Ona 40 yaparsa buna 20 yaparlar belki değil mi? Öyle hani. Yani TL'yi de, şimdi TL lazım değil, matbaası var ama size TL'yi verdiğim zaman gidip hemen ondan döviz alıyorsunuz. Yeni arabalar alıyorsunuz. Bilgisayarlar, efsane kasın bilmem ne. Hepsi ithal kardeşim. Altın almayı geçtim. Altın alanlar ekonomiye çok faydalı. Ne açısından? O parayı altına koyup yastığının altına şuraya buraya atmasaydı ne yapacaktı arkadaşlar? Gidip yiyecekti. Yediğin zaman herkes bugün şöyle düşün, altınlarını bozdurup haydi gidelim efsane Kasım yapalım dese piyasadaki fiyatlar ikiye katlar, tamam mı? Yani orada tutanlar aslında enflasyonu tutuyorlar. Ama onu da istemiyorlar. Çünkü diyor ki abi döviz alıyor altın alması için, bizim de gidip yurt dışından altın getirmemiz lazım diyor.
Kardeşim yani altın alma, araba alma, efsane Kasım'a gitme. Ne yapsın millet yani? Yok öyle TL'yi alsın, onu yastık altına koysunlar. Bak o bize hiç zararlı değil. Harcamasınlar ama bak TL'yi de harcarsanız enflasyona sebep oluyor. Yok böyle bir dünya. Onun için bu işin kurtarırı yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Sağlamca alabildiğiniz kadar fiziki sağlam mal alın. Tamam mı? Yani şimdi şu anda buzdolabı da alırsanız seneye alacağınızın yarı fiyatını alıyorsunuz. O ayrı bir konu ama buzdolabı yani yarın mobilya aldın, bir saat sonra satmaya kalk, ikinci el yani. Ha, diyor ki abi aldın 10 bin lira. Ha, satmak mı istiyorsun? 2 bin lira veririz diyor. Yani eskici işi yani oluyor. Buzdolabı bilmem ne bunlar böyle. Hadi taşıtlar biraz daha şanslı. Motosiklet, yani sıfır arabalar. Ha, onlar hep artıyordu. O bitti. O finito. Şimdi hani bakın döviz bol bulsalar ben size söyleyeyim mi? Hepsi feci zarara girer. Neden? Döviz yok diye hala pahalı arabalar. Hani bollaşsa böyle herkese devlet dese ki herkese kredi alacaklar, kredileri alırsa alacak. Krediler kapalıysa yok. Kredileri açarsa hareketlenir. Şimdi o zaman nakitte olmayıp nakite yakın altında olan kişiler, kafanız biraz karışacak ama öyle söyleyeyim. Şu anda önümüzdeki 3 ay içinde çok muazzam fırsatlar çıkacak, tamam mı? Yani sizin altınız cash, nakit. O zaman öbür adam da nakite ihtiyacı var. Bir an önce borç kapatmak istiyor. Ticari zarar ediyor. Dükkanı kapatacak. Ne lazım? Onun için evleri satıyor. Onun için arabaları satıyor. Yani normal böyle bir ev satışı, ya satalım altın alalım. Herkes öyle düşünüyor. Öyle bir şey değil. Batıyor herkes. Batıyor. Anladınız mı? Batmamak için bankalar sana 50 veriyorsa müşteriden 70-80'den para satıyor. Nasıl ödeyecek lan 70-80'i adam? Tamam mı? Onun için batmamak için abi al diyor, zararına mararına yeter ki hemen bunu bir nakite çevirip şu bankaya olan borçları kapatayım. Anladınız mı? Ha. Yoksa konu konutla ilgili değil. İkinci planda. Para lazım, para. Anladınız mı? Nasıl ki döviz yok, döviz diyorlar. Ha, bu şimdi bu sefer bu içeri sirayet etti. Çabuk para lazım. Hem de hemen lazım. Hemen, anladınız mı? Onun için bu önümüzdeki 2 ay 3 ay piyasaları çok sıkıştıracak. Ha, herkes satacak mı? Satmayacak. Yani tuzu kuru adam mesela memur, maaşı garanti ama alıyor, işten de atılmamış. Beklerim abi 2 milyona, hayatta satmam 1.900'e diyecek o. Öbürü diyecek ki abi benim bekleyecek vaktim yok. Ben bugün 1.900'e almazsam zaten 100 bin lira kaybederim, daha iyi. Çünkü faizden zaten 2 kaybedeceğim. 500 bin, tamam mı? Onun acelesi var. Bunun için herkes aynı tepkiyi vermeyecek. Yani şimdi tam tersi bile bakın, bugün piyasalar çok çökse, daralsa devlet memurları için çok daha güzel ortam çıkar. Niye? Daralan kişiler piyasada artık alıcı olamadığı için öbürünün maaşı hiç etkilenmiyor. Zamları da alıyor. Garanti, yaşam garanti, işsiz kalma riski yok. Maaşlar ödeniyor. Ortada muazzam bir, yani çalışan emekliyle çalışmayan emekli kadar büyük bir yaşam farkı çıkacak. Devlete çalışanlar, devlete çalışmayanlar, tamam mı? Bunun için ikisinin aynı şeyi, aynı şey, yani ben burada ikilik çıkarmak için söylemiyorum.
Bunun farkında olun. Siz muazzam iş kaybedebilirsiniz. Onların hiçbir iş kaybetme şeyi yok. O yüzden mesela Amerika'da, dış dünyada memur en düşük maaşı alır. En düşük. Bakın en yüksek değil, en düşük maaşı. Özel sektöre. Neden? Çünkü iş garantisi vardır. İşten atılmama garantisi vardır. Amerika'daki memur da özel sektörden çok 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 düşük maaşlar alır. Ama bizde öyle bir dünya yaratıldı ki tam tersi. Herkes KPSS'ye gireyim, memur olayım, işte para alırım. Bu gerçek dünya değil. Yani bu tamamen sanal bir alemde burası, tamam mı? Öyle bir dünya yok. Çünkü burada farklı siyasi tercihler oluştu. Ama dünyada bunlar vergi üretmeyen işler, vergi üreten işler işte özel sektör, imalat, şu bu. Şimdi sen öbür türlü oraya 20 tane de memur doldursan, vergi gelmiyorsa vergi dairesi öyle oturur. Dolayısıyla vergi üretenler var, üretmeyenler var. Şimdi sen üretenleri cezalandırıp üretmeyenleri ha babam yürüyün falan, siz bendensiniz, bendensin, bendensin. Muazzam bir kötü ekonomi oluştu. Tamam mı? Yani hakikaten çok feci bir ekonomi var şu anda. Ha bu demek değil ki memurların maaşlarını düşürün. Ama öbürlerinin maaşlarının çok sert yükselmesi lazım. Şu an asgari ücret garanti 11.400 lira. Açlık sınırının geçmesi için 4 tane asgari ücret alması gerekiyor bir insanın. Fakirlik sınırını, fakir. Açlık sınırı zaten altında işte oralarda biliyorsunuz 11-12 bin lira. Adam yani 4 tane açlık sınırı kadar para kazanacak asgari ücret anca şey olsun. İşte fakir sınıfından çıksın yani. Daha orta sınıf falan değil. Dün size anlattım, Norveç'te bilmem nerede, bütün dünyada Türklere artık evler 10 katı. Sadece İstanbul'daki ev değil. Bu fiyata ev mi olur? Balon oldu, şişti. Git o zaman yurt dışında bakayım hiçbir işe yarıyor mu aldığın paralar? Yani dünya çapında kaybettik. Aynı altın çok güzel ölçü. Çünkü altın dünyanın her yerinde aynı fiyat. Yani konut fiyatı işte burada çok pahalı, şurada şişti. Altın bakıyor mu gözünün yaşına? Altın diyor mu? Arkadaş sizin ülkenin pek ekonomik durumu iyi değil. Size alım gücüne uygun bir altın vereyim. Yok öyle bir dünya. Benzin, petrol yok öyle bir dünya. Petrol her yerde 80 dolar. Altın her yerde 2050 dolar. Anladınız mı? Ha? Ama ya niye yurt dışıyla kıyaslıyorsun? Bize göre fiyatlar. Nasıl vereyim abi? Her yerde aynı ham maddelerin fiyatı. Dünya fiyatı. Sen bazı şeyleri ucuza kullanıyorsan üründen alınıp sana verilen vergilerden dolayı alıyorsun. Dünyada daha ucuz buğday yok, daha ucuz arpa yok. Yani bir sübvanse edilen ülkeler var, edilmeyen ülkeler var. İşte bakın daha dün söyledim. Bir Avrupalı 40 euro harcarken bir Arjantinli 7 euro ile enerji kullanıyor. Nasıl Arjantinli her yerinde petrol kuyuları var? Hayır. Devlet ayda 12 milyar dolar açık verip Arjantin halkını isyan etmesin diye ucuz şey veriyordu. Anladınız mı? Yakıt veriyordu.
Sonuç işte sonuç bu. Sonuç bu. Amerika'ya gittiler. Dediler ki bizim parayı artık halledecek halimiz kalmadı. Bir kere IMF programını da başaramadık. Yani en sonunda o adamı seçtiler. Adam da diyor ki yani lanet olsun biz de diyor Amerika'nın 45. eyaleti olalım artık diyor. Neyse 50. mi? Arjantinas. Artık adını da değiştirebilirler. Bayrağın kenarına iki tane pijamalı çizgi falan koyup. Yani bu parasını ona geçirmek zorunda. Sistematiğini. Adam gitti hemen Amerika'da Washington DC'ye gitti Milei. Hemen tabii lobileri de ziyaret etti. O lobileri ikna etmezse para gelmiyor zaten. Bakın bir de Türkiye'nin kendine özel riskleri var bu hafta. Onun için onu söylemeden geçmiyor. Bunlar pek duyulmuyor piyasalarda. Avrupa Birliği'nde parlamentosu bu hafta Türkiye'ye ambargo oylanacak arkadaşlar, tamam mı? Bu serbest bırakın şu kişileri bu kişileri benim kanal siyasi şeye girmesin diye söylemeyeyim diyorum ama yani bu parayı etkiliyor. Uygulamadınız bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını diye bu hafta ne ceza verelim toplantısı var. Aynı zamanda Amerika'da hazineden Mr. Brown adında bir adam, böyle hani adamın soyadı da kahverengi ama kahverengiye dönüştürebilir suratları. Bu şekilde geliyor Mr. Brown. Siz bizden ithal ettiğiniz bütün silahları Rusya'ya satıyorsunuz. Silah yapımında kullanılan gibi Türkiye'yi uyarmaya geliyor. Yani fark etmiyor zannetme diyor. Senin oradan oraya geçiş yaptığını. Biz adama ambargo uyguluyoruz. Sen buradan tırtıklıyorsun diyor. Bu da ona geliyor. Yani duble uyarı gelirken ondan sonra Şimşek McQueen de hala para bulmak şeyinde. Yani bakın arkadaşlar, bugünkü bulduğumuz döviz bulabildiğimiz en yüksek döviz olabilir. Onu size söyleyeyim. Ha, bu arada tabii iyi haberler yayılıyor. Mesela o Amundo muydu neydi? Yani biri gelip bizde dikkatimi çekmeye başladı Türkiye. Yatırım yapabilirim. Abi yok yok şimdilik gözlem altında tutuyorum. Ne zaman gireceksin abi? Doları kaç yapalım? 35 yeter mi? 40 yeter mi? Ha? Bir devalüasyonu bekliyorsun. Tamam, seçimin ertesi günü. Ondan sonra adamın zaten adında meymenet yok lan. Ha. Onun için diyorum. Arkadaşlar evet 29 dakikam doldu. Randevuya gitmem lazım. Herkese mutlu, umutlu, tenekesi çıkarsa alan, çıkarsa birkaç gün sonra satan, kas tukas yapabilen, yani gönlündeki evleri alabilen, arabaları alabilen bir ne diyelim hafta ortası diliyorum. Geriye 2,5 değil mi? Bugün daha yarısını bulmadık. 3 günümüz var. 3 iş günü. Bakalım nasıl geçecek. Ama yani şimdilik evdekiler için çok seviniyoruz, değerlendi diye. Alacaklarımız için üzülüyoruz. Arada biliyorsunuz Warren Buffett'ın ortağı vardı. Yani iş hayatında birlikte başarılı oldukları. Charlie Munger çok gırgır bir adam. Mesela cümlesi var, şöyle diyor. 99 yaşında vefat etti. Dün vefat etti. Sordukları zaman böyle değişik komik cevaplar verirdi adam. Yani espri gücünü hiç kaybetmemişti. YouTube'da çok videoları var Warren Buffett'la ikisinin bir arada Berkshire Hathaway'in ne diyelim yönetim toplantılarında, halka genel kurullarında bu adamların sohbetini dinlemek için 350 bin dolar mı ne bir hissesi. Onu alanlar var yani. Hani gideyim de hissedar olarak toplantıya şu ikisini göreyim diye. 2,5 milyar dolara falan yakın, çok büyük değil bir serveti vardı Charlie'nin. Charlie şunu diyormuş. Ne zaman nerede öleceğimi diyor bana, ne zaman önemliydi diyor. Nerede öleceğimi bilsem diyor, zaman diyor çok faydalı oluruz diyor. Niye diyor? Hiç oraya gitmezdim diyor. Tamam mı? Hani nerede öleceğini bilsem hiç oraya gitmez diyor. Hastanede tabii şey yapmış ama o da iyi fikir değil mi? Yani söylüyorlar abi şeyde öleceksin diyor mesela. Acapulco'da diyor. Acapulco'ya gitmeyi veririm canım. Ben de dünyanın diğer yerlerinde dolaşırım. Ama böyle bir bildirim yok. Yani bildirimleri açacaksınız. YouTube'da gelecek bildirimler. Sakın like'a mayka basayım demeyin ha. Tamam mı? Efsane cuma yetiyor bana. Hadi görüşmek üzere. İyi günler hepinize.